Ego nedir? Rüyalarımızdaki aksakallı amca Freud'un bilincin orta aşaması olarak izah ettiği benlik yani ego, doğa ya da çevreyle ilkel benliğiniz arasında bir denge unsurudur. Sizin kendinizle ilgili oluşturduğunuz gizli düşüncelerdir. Egonuz şiştikçe Amerika'yı ben keşfettim de diyebilirsiniz, emri ben verdim de. Türkiye'de egosu olan tek il Ankara'dır. Ego var ya her şey. Ego Genel Müdürlüğü o yani. Zaa! <laughs> O bir gülme efekti. <laughs> Ama ilk defa sesli yapıyorum. 0-10 yaş arası egonuzun yoğun olarak şekillendiği yaşlardır. Yani egonuz sizin küçük yaşlardaki halinizdir. O yüzden egonuzu iyi ayarlayın, orta ateşli tutun, bizi çoluk çocukla uğraştırmayın. Pislik yapmayın. Saksı değilim ben, billur boluyum. Etrafınızda küçük dağları ben yarattım büyüklerden sonra diye gezen, egosu tavan yapmış insanlar mutlaka vardır. Siz onlara uymayın. Yal he he deyip geçin. Kendi egonuzu da bir kenara bırakın. Bakın etrafınızda kelebekler uçuşacak. Ben vestiyere bıraktım. Bir şey olur mu? Alırlar mı? Numara verdiler. Egomu girişte. Egonuzu süper egoya yükseltmek için reklama tıklayın. Reklam yok. Zaten süper egoda bir alt versiyon. Ben tekim.